Çok tatlı gaz verdim. Yani abi insan tedirgin oluyor. <laughs> Bak bir elim bir titredi biliyor musun ikiye çekerken. <laughs> Bak yokuşta da aslında biraz merak edilir ama tatlı gazla kaldırıyorum. Arkadaşlar hepinize merhaba. Otolimit'e hoş geldiniz. Farklı bir videoyla bugün beraberiz arkadaşlar. Tamamen tesadüfen bir şeye denk geldim. Şu anda Bostancı Sanayisi'ndeyiz arkadaşlar. Gerçekten ilgimi çeken bir şey oldu. Size de göstermek istedim. Debriyaj olmadan manuel araba kullanılır mı? Bugün buna bakacağız beraber. Garanti Oto'ya geldik arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ya bu kesinlikle işte bir reklam meklam çalışması değil. Onun bilgisini vereyim. Tamamen ben tesadüfen denk geldim. İlgimi çekti. Cafer abiyle denk geldik. Cafer abi. <laughs> Dediğim gibi abi bende videolar doğal. Arkadaşlar Cafer abiyle denk geldik. Gerçekten çok samimi bir adam. Ee, yani hoşuma gitti. İlgimi de çekti. O yüzden bir göstermek istedim size. Ee, dediğim gibi Garanti Oto. Şimdi Cafer abi ne yapıyor arkadaşlar? Cafer abi e, manuel arabaları otomatik hale getiriyor. Zaten şimdi e, bir tane test araçları var. Test araçlarıyla beraber küçük bir tur atacağız. Size göstereceğiz. Atmasaydım be abi. Yani arkadaşlar Cafer abiyle size e, bu akıllı debriyaj sistemini anlatacağız. Ben tamamen müşteri gibi merak ettiğim ne varsa kendisine soracağım. Siz de merak ediyorsanız valla dükkanı ziyaret edebilirler değil mi abi? Gelebilirler.
Firmamızın ismini yazarsa bayimiz olarak orada telefon numaralarımız gözüküyor.
Ha öyle mi? Google'a yazınca çıkıyor.
Tabii.
Tamam süper. Yani internete de yazdığınız zaman zaten akıllı debriyaj diye çıkıyormuş arkadaşlar. Bu arada test aracı dediğimiz Cafer abinin kendi arabasıymış. Ssangyong servisi olduğu için test aracı da Ssangyong ama yani test aracı demek şimdi ayıp olur. Cafer abi de abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunu yani şanzımandan çok araba ayrı yani bir test konusu. Ben sana öyle söyleyeyim yani. Bir arabayı göstereyim dışarıdan. Abi bu ne ya? Çok güzelmiş ya. Arkadaşlar çok güzel bir pick-up. Heybetli. Ssangyong Korando. Açık konuşayım, daha önce hiç Ssangyong kullanmadım. Ee, ama tabii şimdi konumuz aslında şanzıman sistemiyle alakalıydı ama Cafer abi öyle bir araba getirdi ki ilgimi çekti şöyle bir etrafında. Abi arabadan da biraz bahsederiz değil mi içeride?
Tabii ki.
Tamam o zaman arkadaşlar geçelim Cafer abiyle içeride sohbet muhabbet yapalım. Hem şanzımandan hem de birazcık Ssangyong'dan bahsedelim. İçeride görüşürüz. Arkadaşlar şimdi arabamızda şu anda debriyaj var. Ee, ama istediğimiz zaman çok kolay bir şekilde otomatik hale getirebiliyoruz. Ne yapıyoruz abi?
Evet. Hemen pedalımızı yukarı kaldırıyoruz.
Pedalı yukarı kaldırıyoruz.
Burada bir düğmemiz var. Düğmemizi kapatıyoruz.
Bu kadar basit öyle mi abi?
Evet abi. Bir de vanamız var ön tarafta.
Abi sen bununla dağa bayıra çıkıyorsundur ha.
Evet abi.
Lastikleri falan da herhalde bunda bir ayrı bir kit mit bir şey yaptın sen galiba.
Yükseltme var abi. Burada da bir vanamız var. Onu da tersine çeviriyoruz.
Ha, onu da açık konuma getiriyorsun. Yani on beş yirmi saniye içerisinde arabayı otomatik şanzımana çeviriyorsun.
Arabamız otomatiğe dönüş.
Doğru anladık değil mi?
Evet abi.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı, e, videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteklerinize ihtiyacım var biliyorsunuz. Şimdi içeriye geçtik. E, tabii sanayi kalabalık. Arabamız da biraz büyük. Cafer abi şimdi e, kalibrasyonuna falan bakıyor.
Şimdi normal gidiyor. Tak taktı ikiye. Debriyaja basmıyorsun tabii abi.
Tabii debriyaj yok zaten.
Debriyaj yok zaten. Katladık debriyajı. Arkadaşlar İstanbul'da video çekmenin böyle sıkıntıları var. Her yer Beykoz gibi değil. Biliyorsunuz bizim oralar bomboş genelde. <laughs> Ama İstanbul genelde böyle. Tabii şu an sanayinin içindeyiz ama dışarısında çok fark edeceğini düşünmüyorum ben. Saat fark etmez, her zaman kalabalık. Biri attık. Aslında şu an zaten debriyaja basıyor alttan kendisi.
Tabii otomatik olarak basıyor.
Yani aynen.
Biz ayağımızı frenden bıraktığımız zaman o debriyaj
Peki abi mesela şimdi boştayken ama basmıyordur değil mi? Yani yoksa hani devamlı debriyaja basılı tutuyormuşuz gibi bir durum olmaz yani.
yok. Boştayken yok.
Ömrünü azaltmaması açısından.
Yok. Boştayken. Şimdi burada sensörlerimiz var iki tane.
Tamam.
Aracın boşta veya viteste olduğunu biliyor sistem.
Hı hı.
Ee, ona göre eğer boştaysa araç debriyaja basmaya ihtiyacı yok. Tabii ki biz ne zaman vitese taktığımız zaman o zaman
Anladım. Çıkacak galiba. Abi hiç sanayiye uygun bir araba değil bu. Kamyonla geziyorsun sanayide <laughs> vallahi billahi. Bir şey söyleyeyim mi? Hiç şu anda mesela ben bir sarsıntı marsıntı bir şey hissetmiyorum. Sanki hakikaten
ve ikinci vitesimiz <coughs> durdu ve istop etmiyor aracımız.
kendisi bildiğin otomatik ya.
Evet.
Kendi debriyaja bastı alttan. Yani performanslı kullandığında da hani böyle bir vites e, enteresan bir tepki vermiyor. Peki abi bu sensör var dedik ya.
Evet.
Acaba şey, e, şimdi ben tam meraktan soruyorum bilmediğim için.
Hı hı. Hı hı.
Yani vitese dokunduğunda, vitesi biraz hareket ettirdiğinde o senin değiştireceğini algılıyor mu acaba?
Tabii ki. Şimdi şöyle bir durum var. Diyelim ki şu anda gidiyoruz. Ayağım, örnek veriyorum, ayağım gazda değil. Çektim ayağımı.
Tamam.
Ne yapıyor? Bizi kompresörde götürüyor. Eğer vites değiştireceğim zaman, yani vites kolunu oynatırsam arabayı boşa atıyor.
Boşa atıyor. Tam bak hayal ettiğim gibi. Ben de aynen böyle hayal etmiştim.
Yani boşa atıyor derken aslında debriyaja basıyor. Boşa da atmıyor da.
Debriyaja basıyor. Yani sen vitese dokunduğun anda onu algılıyor ve debriyaja basıyor.
Evet. Hı hı. Ama şöyle vites kolunu tutabilirsin. Önemli olan burada vites kolunu fazla fazla ettirmemek.
Ve hareket ettirmemen.
Evet.
Yani böyle vitesin cırtlaması, cartlaması gibi bir risk de olmuyor. Ama insan kullanırken bir tereddüt eder. Şimdi ben hiç daha önce yapmadığım için insan bir korkar yani. Vallahi arkadaşlar takır takır ilerliyor ya. Abi bunu e, diyelim ki dükkana birisi geldi, böyle bir sistem yapmak istiyor arabasına.
Hı hı. Hı hı.
Ne kadar sürede mesela bu işlem tamamlanmış oluyor?
Biz yapılan işlemlerde montajlarımızın düzgün olması için iki gün istiyoruz.
İki gün.
Evet. E, iki gün içerisinde aracı teslim ediyoruz. Yani daha doğrusu montajın mont
Abi iki gün iyi süre bence ya. İki günde araban otomatiğe dönüyor. Daha ne olsun, serbest abi.
evet, montajını yapıp testini yapıp o şekilde teslim ediyoruz.
Bu arada bunun motoru kaç? <laughs>
iki bin motor.
Ben SsangYong'a çok hakim değilim. Çok da bilindik bir araba.
Evet.
Hatta ilk defa SsangYong'a bindim diyebilirim.
Şöyle ssangyong Mercedes altyapısı olan bir araç. Motor şanzıman Mercedes. Kore arabasıdır kendisi.
Mercedes'in A yüz altmış diye bir tane arabası var. Onda zaten fabrikasyon olarak bu şekilde satıldı diye biliyorum ben.
Evet.
Yani arabada aynen bu şekilde bir manuel şanzıman kolu var. Ama debriyaj yok. Onda debriyaj hiç yok. Üretimi o şekilde.
Evet.
Ee, ülkemizde de var yani, hani bu şekilde fabrikasyon satılmış, millet almış, kullanmış. Hala da da yürüyen bir sürü A yüz altmış var. Fabrikasyon olarak da yapılıyor. Bir de yurt dışında bu şekilde olanlar var diye biliyorum ben. Yani bizim ülkemizde çok yok ama yurt dışında aynen bu şekilde fabrikasyon üretilen manuel vites kollu otomatikler var.
Evet.
Süper. Bir geçelim bakalım.
Sizi bu tarafa alalım.
Bir de biz bakalım arkadaşlar. Şimdi direksiyona geçtim. Ee, vallahi şimdi sol tarafta <laughs> ayağım bir debriyaj arıyor, bir enteresan bir his. Abi otomatik kullanır gibi kullanıyorum. Frene basıp bire takıyorum.
Evet.
Peki <coughs> frene basmasam geçer mi mesela bire?
Geçmez.
Aynı otomatikteki gibi yani sistem.
Tabii. Tabii ki.
Benim kullanıyor olmam çok daha e, güzel oluyor. Çünkü ilk defa deneyimlediğim için bütün aklınıza gelecek olan soru işaretlerini ben soruyorum. Bire takıyorum abi.
Evet.
Taktım. Gayet de güzel geçiyor. El frenini de indirdim. Çok tatlı gaz verdim. Yani abi insan tedirgin oluyor. <laughs> Bak bir elim bir titredi biliyor musun ikiye çekerken. <laughs> Ayağım şöyle bir döşemeye doğru gitti. Ya arabanın kullanması da ayrı güzel bu arada. Yüksektesiniz arkadaşlar bayağı. Ya ulan çok enteresan bir hismiş ya. Vay, gerçekten çok enteresan bir tuhaf oldum şu an. Abi bir üçe atmak istiyorum müsaadenle.
Tabii ki. İstediğin zaman, yani hiç devir aralıklığı gözetleme. İstediğin zaman atabilirsin.
Peki e, vitesi abi çok konforlu ilerliyoruz bu arada. Hiç sarsmıyor. Yani ben şu anda ilk defa kullanıyor olsam, debriyaj pedalıyla kullanıyor olsam biraz sarsardım arabayı yabancıladığım için.
Evet.
Bu mükemmel geçiyor vitesleri.
Şöyle yani acemi sürücüler için mesela kalkış yaparken istop ettirirler, ne bileyim durarken silkeletirler. Mesela bunda o problem de yok. Kesinlikle kalkışları gayet yumuşak.
Abi araba güçlüymüş bu arada.
Evet, yüz elli beş beygir bir araç.
yüz elli beşten daha fazla hissettiriyor. Herhalde o, baksana turboda olduğu anda.
Tork, tork yüksektir.
Buradan dönelim mi?
İleriden döneceğiz. Yerimiz var.
Tamam. Şöyle basıyorum. Evet, biraz alıştım.
Tabii onu
Yani şu an o kadar korkmuyorum artık.
şöyle sağdan girip ileriden dönüyoruz.
Ha, sağdan.
Evet.
Bu arabayla da bize yol vermeme ihtimalleri yok ya.
Yani biraz e, yol üstünlüğü oluyor ister istemez büyük araçların. <laughs> Soldan abi döneceğiz.
Tamam abi. Vallahi soracağım bir şeyler daha vardı, o aklımdan gitti. Çok enteresan bir his yani, alışmak gerekiyor buna. Gerçekten alışmak gerekiyor. Mesela şu an hep ayağım bir debriyaja bir tık gidiyor. Ama araba e, şu ana kadar mesela illaki hata yapmışımdır şeyden dolayı, acemi olduğumdan dolayı bütün hatalarımı affetti. E, içeride ya benim acemi bir şekilde kullanmama rağmen araba e, içeride bize onu yansıtmadı. Çünkü ben sürekli böyle bir sol ayağım bir boşa gidiyor, bir debriyaja basma isteği geliyor. Şimdi dediğimiz gibi şeyde e, vites kolunda arkadaşlar sensör varmış. Dokunduğunuz zaman zaten otomatik olarak debriyajı o basıyor. Aslında korkulacak bir şey yok. Ama ilk defa kullandığın zaman ister istemez tedirgin. Çünkü yıllardır mesela ben manuel, gerçi hem manuel hem otomatik kullanıyorum ama uzun süredir de manuel araba kullanıyorum. Şu insanın algısını karıştırıyor. Ya bununla bir, bir gün geçirmek lazım. Ya da bir iki saat böyle bir kullanmak lazım. Gerçekten güzel bir hizmet.
Evet, mesela o kavrama derecelerini de değiştirebiliyoruz.
Ha, ayarını yapabiliyorsun.
Ee, tabii ayrıyetten e, üç tane sürüş konforumuz var. Spor modumuz var. Ekonomik modumuz var.
Hmm, şu an hangi modda ilerliyoruz?
Şu anda ekonomik modda.
Ekonomikte bile kafa kaldırıyor bu arada araba.
Sağdan yukarı çıkacağız.
Bu arada araba çok konforluymuş ya. Mesela şöyle frendeyken vites küçültmek istiyorum. Ha, ama tabii şey yapamıyorsun.
Şöyle ayağını frenden bırakırsan seni kompresöre düşürür yine. Ama freni tutarsan düşürmez.
Ha, anladım. Yani motor freni yapayım diye manuelden yaparsın ya, onu tam yapamıyorsun.
Tabii onda ayağını tamamen frenden bırakman lazım.
Bak yokuşta da aslında biraz merak edilir ama arkamız, dur bakayım. Şurada bir duracağım. Motor geliyor, o da geçsin. <laughs> Clio geliyor, o da geçsin. Şu Clio'dan sonra çıkalım. Şöyle tatlı gazla kaldırıyorum. Abi çok güzel kalktı. Gerçekten çok güzel kalktı. Abi elinize sağlık.
Evet.
Bu işi yapıyorsunuz. Belli. Ee, benim için de çok enteresan bir tecrübe oldu gerçekten. Ama ben debriyaj biraz severim. Şimdi bu şey için. E, aslında bunu ticari olarak arabayı kullananlar tercih, yani bütün günü İstanbul trafiği içerisinde geçenlerin, mesela taksiler, ticari taksiler falan e, bunu uygulasa bence çok memnun kalırlar diye düşünüyorum.
Ya muhakkak ki şimdi e, sistem yeni olduğu için işte yeni yeni e, piyasaya yayılıyor. E, tabii gün içerisinde akşama kadar trafikte olan Trafikte olan arkadaşlarımız var. Dediğiniz gibi sabahtan akşama kadar trafikte dolaşan arkadaşlar için mümkün.
Ya ben taksici olsam şöyle bir şey isterim abi.
Evet var. Ee, birkaç arkadaşımıza montaj yaptık o şekilde. Çok da memnunlar. Ee, diğer türlü de evet, e, düz vites sürme e, böyle bir keyif verir insana hani. Ama burada biz aynı keyfi alıp ama debriyaja basmıyoruz.
Aynen.
Güzel tarafı burası oluyor.
Ya bunu isteyenler olur. Ee, bana mantıklı geldi açıkçası. Bir de arkadaşlar mesela frene bas. Aynı aslında otomatik, gerçekten normal bir otomatik nasılsa. Ya şey gibi ya. Bu eskiden yarı otomatik arabalar vardı mesela Peugeot grubunda falan çok görürdük. Ee, robotize şanzıman diye geçerdi. Aslında bildiğimiz o. Hani alttan birisi sizin yerinize debriyaja basardı.
Evet.
Aslında sistem e, tam olarak o yani. Ama onda şöyle, o vitesleri yavaş atıyordu. Ee, o tipte arabalar vitesleri yavaş atarlardı. Böyle nın nın diye atarlardı. Bunda vites kontrolü sizin elinizde olduğu için hızlı bir şekilde hızlanma da yapabiliyorsunuz. Yani tak tak diye geçirebiliyorsunuz. Benim en büyük merak ettiğim şey oydu. Hani böyle vitesi hızlı atarsak bir şey olur muydu? Ama mesela şöyle ikide basıp tak diye üçe atıp hemen devam edebiliyorum arkadaşlar. O yüzden vallahi güzelmiş abi. Tekrar elinize sağlık diyerek videoyu bitirelim.
Eyvallah.
Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bakım oluyor mu abi?
Yok, bakımlık e, bir şey yok. Bir tane zaten evet, yani bir tane şeyimiz var bizim, e, robotumuz var.
Bakımlık bir durum yok. Yapıyorsun.
Bu robot elektrikle e, hidrolik pompalıyor. E, onun da bir bakıma bir şeye ihtiyacı yok.
Şey olabilir belki zamanla kalibrasyonu bozulursa kendin kalibrasyon yapabilirsin.
Kalibrasyon e, ister istemez bozuluyor. Çünkü debriyaj balatası aşınan bir malzeme olduğu için e, balata aşındığı zaman ister istemez e, belli bir sürede, ama tabii bu on binde mi olur artık yedi binde mi olur, kullanma şekliyle alakalı bir şey.
Hı hı.
E, atıyorum çok e, oturduğunuz mühit çok rampalı bir yer.
Hı hı.
E, sürekli orada kullanıyorsanız evet, yani bu e, yedi sekiz binde bir kalibrasyona ihtiyaç duyabilirsiniz.
Bunun kalibrasyonunu müşteri kendi de yapabiliyor diye biliyorum abi, değil mi?
Tabii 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 çok
Sen çünkü binmeden mesela buna bir kalibrasyon yaptın.
Tabii tabii. Çok, çok basit.
Çok basit, hemen on beş yirmi saniyede yaptın.
E, aynen kitapçığımız var. O kitapçığı veriyoruz. Orada e, detaylı bir şekilde zaten kitapçıkta yazıyor. E, internette videolarımız falan da var ondan alakalı. E, ya da müşteri bizi aradığı zaman telefonda çok basit bir şekilde tarif ediyoruz. Kendisi yapıyor.
Süper abi. Eline, koluna, ağzına sağlık abi.
Eyvallah.
Çok güzel anlattın. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı, e, videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteklerinize ihtiyacım var biliyorsunuz. Görüşürüz.